Tüm peygamberler içlerinden çıktıkları toplumlarla kavgalı olmuşlardır. Sadece terk edilmekle kalmamışlar, reddedilmişler, sürülmüşler, yaralanmışlar, hatta öldürülmüşlerdir. İnsanın soy temelinde e, beraberliğini tanımlamasının yerini inanç temelinde tanımlamayı öğrenmesi esas itibariyle e, kurban aracılığıyla olmuştur diyebiliriz. Çünkü e, kurbanın en temelindeki e, duruş, insanın elindeki bıçağın insanın kendi türünden uzaklaşması, yönünü değiştirmesi demektir. E tabi e, soy bağlılığının inançla yer değiştirmesi e, Hazreti İbrahim'le e, oğlu arasındaki öykünün dışında e, başka örneklerle de gösterilebilecek bir e, olguyla başlar, düşle. Gözlerini kapamazsan göremezsin. Dış dünyayı, nesneler dünyasına bakmak, nesneler dünyasını görmek, hakikati görmek demek değil. Hakikat hep görünenin arkasındadır. O yüzden bizim geleneğimizde de e, ama olmak aslında e, dünyadan ama olmak demektir. Zahirden ama olmak demektir. Sırf batını görebilmek için.
Vuslattan eser yok. O halde bu çığlıklar da neyin nesi? Nedir bütün bu bağırıp çığırışmalar? Neyi gördün? Hangi rüyayı? Uğruna sevdiceğini feda ettiğin şu rüyayı anlat bakalım. Senden kim neyi istedi? Sana kurbanın nedir diye sormuyorum ey talip. Sadece rüya görüp görmediğini merak ediyorum. Söyle, senin rüyan nedir? Hangi rüya uğruna neyi kesiyorsun? Hangi rüyanın gerçekleşmesini istiyorsun? Nasıl bir rüyanı? Rüyan ne ki ey talip? Kurbanın ne olsun? Rüyan kadar kurban kesebilirsin. Düşün kadar, düştüğün, düşebildiğin kadar. İnan bana, ancak günahların kadar.
Hazreti İbrahim'in e, durumu e, enteresan. Çünkü biri dikey, biri düşey, iki yönü var. E, soy bağlılığının yerini inanç bağlılığının alması bakımından söylüyorum. Ee, babasıyla olan kavgası esas itibariyle soyu tasfiye eden, soyu önemsizleştiren, onun yerine inanç ilkesini, düşünme ilkesini hatta diyebiliriz. Ee, düşünme ilkesini ne itibarın sonucudur. Oğluyla olan ilişkisinde de e, o hayattaki en değerli şeyi e, bir ataya, babaya bağlılık, iki evlada bağlılıktır. E, inançları yüzünden babasıyla yollarını ayırmakta tereddüt etmeyen e, Hazreti İbrahim, oğlunu e, gördüğü bir düş yüzünden e, oğlunun canına kıymayı bile düşünmüştür.
Vuslatta gına vardır. Bu yüzden bütün peygamberler rüya ile şereflendirildiler. Bütün veliler, bütün arifler. Göğün onlara hediyesiydi rüya. Bir yanda gerçekler vardı, bir yanda rüyalar. Arzın gerçeklerine mukabil, semanın rüyaları. Arzda var olmanın tek yolu duyular ve akıl. Semada varoluşun biricik yoluysa muhayyile. Dervişin tek tesellisi, varlık sebebi, rüya. Bedeli de kurban. Perdenin arkasına bakmanın cezası. Önceden görmenin, görülmeye değer olanı görmenin.
Hatta Efendimizin öyküsü de tabiri caizse bir düşle başladı ve ilk itirazları içinden çıktığı toplumun, kabilesinin, hatta aile fertlerinin ilk itirazları, reddedişleri yine o Hira'daki düş nedeniyle ortaya çıktı. Hatta buna e, sanıyorum e, yine önemli bir e, vakayı örnek gösterebiliriz. İsra Miraç diye bilinen gece yürüyüşü aslında e, Efendimiz'e inananların inancını, e, inançlarından vazgeçmelerine yol açabilecek bir şok etkisi yapmıştır.
Hiç düşündün mü? İbrahim'in rüyası neydi? Rüyasının içeriği değil ama gerekçesi. Ne tuhaf değil mi? Eylemiyle gerekçesi aynıydı. Rüyası. Oğlunu kurban etmeye kalkışmasının sebebi de, gerekçesi de sadece düşünde oğlunu kurban ettiğini görmesiydi. Gördüğü için kesmek istedi. Daha da dikkate değer olanı şu ki, İbrahim gördüğünü kesmek istedi. Elinde rüyasından başka ne vardı? Hiçbir şey. Sadece bir rüya. Bir rüya uğrunaydı her şey. Sade bir rüya için. Adamı adam edecek tek şeydir rüyası. İşte bu nedenle sana kurbanın nedir diye sormuyorum ey talip. Sen asıl rüyanı söyle. Kendi rüyanı.
Bu olgunun da iki tarafı var. Bir kurban etme tarafı Hazreti İbrahim açısından, bir de oğlu e, açısından e, kurban olma tarafı vardır. Tabii kurban olmak, fedai can etmek, e, ki fedai can edenlerin e, sultanı kabul edilir Hazreti İsa Efendimiz. E, çağımızda insanın insani ilişkilerde unutulan bir boyuttur. Vazgeçmek, e, feda etmek, ödemek değil, e, doğrudan insanın en değerli şeyinden vazgeçmesi, hayatından, yaşamından vazgeçmesi. E, çok enteresandır. Hazreti İbrahim, e, oğlum seni düşümde boğazladığımı görüyorum. Maza tera der. Unzur maza tera. Bak bakalım ne görüyorsun.
Oğlunun cevabı e, ilginçtir. Emrolunduğunu dosdoğru yerine getir, emrolunduğunu yap. E, Allah'ın izniyle beni sabredenlerden bulacaksın der. Kur'an-ı Kerim bu e, deneyimi bela sözcüğüyle tanımlar. Yani bir sınavdı bu der. Bu sınav karşılığında e, bir koç gönderilir ve Hazreti İbrahim'in bıçağı sadece oğlundan değil, insandan bir hayvana yönelir. E, orada e, belki işaret edilebilir bir husus. E, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'e rüyayı tasdik ettin der. Fakat Şeyh Ekber İbn Arabi Hazretleri Hazreti İbrahim'in rüyanın zahiriyle amel ettiğini ve rüyayı tabir etmediğini söyler. Ee, İbn Arabi'nin bu tabir etmeden rüyayı e, uygulamak istemesini Hazreti İbrahim'in e, bizlere edebin öğretilmesi olarak yorumlar. Edeben tabire bile ihtiyaç duymamıştır. Çünkü orada e, oğlunun ifadesi emrolunduğunu yap. Ne ile emrolunuyorsan onu yap, ben sabredeceğim demiştir. E, nasıl ki e, kurban e, insanın elindeki bıçağı insan türünden uzaklaştırıyorsa, yönünü çeviriyorsa, düş ve teslimiyet de aynı şekilde insanın çok da ihtiyaç e, duysak bile aklın buyruklarından zaman zaman uzaklaşmasına yol açar, muhayyileye tabi olmasına yol açar. Bu da insanı özgürleştirir. Dolayısıyla kurban aslında insan soyunun, insan bilincini ilke olarak, insan bilincinin yetilerini ilke olarak alması anlamına geldiği gibi, düş de muhayyilenin gerçekliğe uyarken bile gerçeklikten uzaklaşmasına yol açar. Yani insanın özgürleşmesine.
Hakikaten sevdiğin için mi kesiyorsun ey talip? Sevdiğini mi kesiyorsun? Riyanı değil, rüyanı anlat bize. Ne yazık ki sen sevdiğini kendi rüyan uğruna bile değil, başkalarının hayalatını tatmin için kesiyorsun. Öyle ki yarini sen bile kesemiyorsun da utanmadan, sıkılmadan onu nadanın ellerine terk ediyorsun. Namahremini başkalarının elleri kavruyor. Seyreden sen oluyorsun. Dağıtan, gösteriş yapan. İbrahim'inki bir rüyanın eseriydi, seninki ise riyanın. İbrahim'in yüreği titriyordu oysa. Kurban olarak verilen evladıydı, oğulcağızı.
Başladığımız gibi bitirmek gerekir herhalde. İnsanın insana kıydığı bu çağın sona ermesi için e, kurban öğüt verici bir nitelik taşıyabilir. Eğer ibadetin ahkamına, e, ibadetin ahkamına değil, esrarına itibar edilirse, ibadetin, ah, ya daha doğrusu ahkamın zahiri, yani ibadetin ahkamı, hükümleri demek istiyorum. E, kur bir hayvanın kesilmesidir. E, belli koşullarda ve bunun etinin dağıtılması, yenilmesi vesairedir. Fakat Kur'an-ı Kerim bizi böyle bir mükellefiyetle baş başa bırakmıyor ve diyor ki, kestiğiniz kurbanların eti ve kanı Allah'a ulaşmaz. Semaya ulaşacak olan takvanızdır. Yani duyarlılığınız. Eğer kurban kendisine bir düş eşlik etmiyorsa, insanlığın salahına, insanlığın birliğine, insanlığın kardeşliğine, insanlığın özgürlüğüne yol açmıyorsa, bu şekilde bir duyarlılık oluşturmuyorsa, sadece etle, kanla, e, sosyal anlamda zahiri bir e, yükümlülük, sorumluluk olarak yerine getirilir. Gönlümüz, Kur'an'ın da işaret ettiği gibi insana hürmete yol açacak bir duyarlılığın ortaya çıkması.
Bana gelince, benimkisi bir günahkarın günlüğü. Yırtık pırtık. Bıçağı elinde tutan değilim ben. Kimseyi görmedim düşümde. Görüldüm. Ne rüyam var benim, ne önümde bir kurban. Dedim ya, görülenim ben. Bıçağı elinde olanın ayaklarının dibine düşecek olan. Tutan değil, tutulan. Cazibem yok. Meczubum çünkü. Çağırmana gerek yok. Kendim gelirim. Kendiliğimden. Bir bakışınla kan kesilirim. Saklama bıçağını. Hakikaten incinirim. Okşasın da bıçağıyla okşasın sevgili derim. Hiç şikayet etmem. Elinin tenime her değişinde canına can veririm. Sana ancak gözlerin kapalıyken görünürüm. Gözlerini açarsan dayanamam ey yar. Hemen ayaklarının dibinde ölü veririm.